Serhan Hocam merhaba.
Merhaba.
Bugün size bir sorum olacak. Spora başlamak isteyenler için tavsiyeleriniz nelerdir?
Spora yeni başlayacak kişilerde tavsiyem çok fazla sorumluluk almamaları. Öncelikli olan kendilerine uygun bir spor salonu seçmeleri ve başlangıç olarak haftada en az 2 gün spor salonuna gidip gelebilme alışkanlığını kazanmak olmalı. Örnek veriyorum, spora ben başlıyorum, ne yemeliyim, ne içmeliyim, alkolü bırakmalıyım gibi ekstra yükler altına girilmemeli. Sporda öncelik egzersize ya da antrenmana gidip gelebilme alışkanlığı için ortalama bir ay süre gerekiyor. Bu süre zarfında kendilerini zihinsel olarak zorlamamalarını tavsiye ediyorum. Başlangıç antrenmanı yapılmasını antrenör ya da eğitmenlerinden tavsiye edebilirler. Öncelik olarak da salona sadece git, gel, zihnine ve bedenlerine de yük olmayacak bir antrenman ya da egzersiz programıyla spora giriş yapmalarını tavsiye ediyorum.
Teşekkür ederiz Serhan Hocam.
Ben teşekkür ederim.